Koronavirüs salgını ülkemizde azalarak etkisini yitirmeye devam ederken Cumhurbaşkanlığı Normalleşme Takvimi planını yayımladı. Takvim planında sosyal hayattan ekonomiye, spordan eğitime, turizmden adli işlere, eğlenceden ibadetlere kadar tüm normalleşme süreci gün gün yer aldı. Takvimin girişinde normalleşme süreci yurt içinde ve yurt dışında salgının seyrine bağlı olarak dinamik bir şekilde yürütülecektir. Covid-19 normalleşme planı uygulaması Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay tarafından koordine edilecektir ifadeleri yer aldı. Buna göre kamu personelinin mesai durumu 20 Mayıs itibariyle gözden geçirilecek, yaş kısıtlaması 27 Mayıs'ta kaldırılacak. 1 Haziran'da umuma açık istirahat ve eğlence yerleriyle çay bahçesi, dernek lokalleri, yüzme havuzu, kaplıca, spor merkezleri, ören yerleri, nikah salonlarının en fazla %25 kapasiteyle kademeli olarak açılması ve hastanelerde uygulanan salgın tedbirlerinin kademeli olarak gevşetilmesi söz konusu. Özel kreş, gündüz bakım evleriyle özel çocuk kulüplerinin açılması da 1 Haziran'ı bekliyor. Cuma namazları cami dışında açık alanlarda 12 Haziran'da kılınmaya başlanacak. Vakit namazlarının fiziki mesafe korumak, maske kullanmak şartıyla uygun görülen cami ve mescitlerde 12 Haziran'da kılınması gündemde. Ülke genelinde ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunan yurtlar, mesire yerleriyle piknik alanları, salgının kontrol altına alındığı ülkelerdeki sınır kapıları yolcu giriş çıkışlarına 15 Haziran'da açılacak. Kısa çalışma uygulaması Covid-19 tedbirleri kapsamında 30 Haziran'da çıkarılacak. Kamu görevlilerinin tayin işlemlerinin yeniden açılması 1 Temmuz'da planlanmakta. Çocuk bakım kuruluşlarında ziyaretçi kısıtlaması illerin salgınla mücadele durumlarına göre değerlendirilecek. Vergi ve SGK prim ödemeleri 1 Temmuz itibariyle takvime uygun şekilde devam ettirilecek. İş veya hizmet sözleşmelerinin feshedilmesine ilişkin kısıtlamalar 17 Temmuz'da kaldırılacak. Sosyal güvenlik denetimleri ve ara verilen mesleki eğitim kurslarının devamı 1 Ağustos'ta başlayacak. Covid-19 pandemisinin aile ilişkileri üzerindeki etkisi araştırması sonuçları 1 Ağustos'ta yayınlanacak. Karantina önlemleri il bazında kademeli olarak 10 Ağustos'ta gevşetilecek. 2020-2021 eğitim öğretim yılının telafi eğitimi ile Kur'an kursları 24 Ağustos'ta açılacak. 2021 yılı umre hazırlıklarının 1 Eylül'de fiziki mekanları yeterli olan kursların birebir eğitim yapmak suretiyle 30 Eylül'de başlayacak denildi.